Sonra ben de işte screenshot aldım. Baktım sonra baktım Doktor Mike. Şimdi konuşuyoruz yarım yamalak İngilizcemle. Nasılsın falan diyor. Oğlum seni bir daha canlı yayınlarda görmeyeyim diyor. Eda. Cansu Mike tam senlik ama. Adam taş. Bir tane hatta onu etiketlerken şey yazmış. Model görünümlü doktor. Yerli taşlardan fayda yok, yabancı taşlara.
Dikenlerin ölümcül bir zehir içeriyor.
Ay.